Gelecek istasyon İnkılap. Next station İnkılap.
Yıllardır bu şirkette çalışıyorum. Sabah 9, akşam 6. Zamanım burada geçiyor. Hiçbir terfi imkanı olmadan daha ne kadar burada çalışacağım acaba?
Deli gönül diyor, bas istifanı. Git kendine uygun hem de terfi imkanı olan bir iş bul. Hı hı, tabii. İş bulmak o kadar kolaydı zaten. Hadi çık bakalım kaç ay işsiz kalacaksın görelim.
Yıllardır bu şirkette çalışıyorsun. Patrona söylersin çıkarır seni işten. İş bulana kadar da işsizlik maaşı alırsın. Korkma. Kızım hazır para çabuk biter.
Hem patronla aran iyi ama bakalım seni işten çıkarmaya yanaşacak mı? Kim bilir? Kızım sen dış ticaret okudun. İçinde ticaret olmayan bir iş mi olur? Hem bence her şirketin senin gibi birine ihtiyacı var. Aman dış ticaret okuduğunda ne oldu? Şu İngilizceyi bir halledemedin gitti yıllardır.
<laughs> Senin dış ticaretten kastın sokakta yapılan ticaret mi?
9 ay boyunca bir iş bulamazsan gidersin bir İngilizce kursuna yazılır, kendini geliştirirsin. Hem hep iç mimar olmak istemiyor muydun? Onunla ilgili de bir kurs bulursun. Hem o alana da yönelmiş olursun.
İlahi.
Bence bunu bir düşün. Carpe diem mi? Hayat yolumuzu değiştirmemiz için ipuçları sunar bize. Bazen bunları görürüz, bazen farkına bile varmayız. Bunu şimdi görmüş olmam bir işaret mi yoksa?